Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir alışveriş videosuyla birlikte hemen böyle kitaplarım gelir gelmez bunu çekip sizinle paylaşmak istedim. Aşırı heyecanlıyım. Çok güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum. Ee, birkaç tane size de kitap aldım. Hemen onları da paylaşacağım. Ee, yine çok sayıda kitabım var. O yüzden çok fazla böyle uzun tutmak istemiyorum. Hızlı hızlı hemen geçmek istiyorum. İlk kitabım Selami Genli'ye ait Tımarhane isimli kitap. Bilgi Yayın Evi'nden çıkmış. Şöyle bir kitap. Bu benim alışveriş listemde olan bir kitap değildi. Ee, tesadüfen böyle Amazon'da gezerken bunu Amazon'dan aldığımı hatırlıyorum. Ee, arkasını okudum. Böyle önerilen kitaplarda çıkmıştı ve konusu ilgimi çektiği için de alıp okumak istedim. Zaten e, uygun da bir fiyata aldım. Arkasında kırk üç liralık bir etiket fiyatı var ama ben bunu dokuz on lira gibi bir tutara aldığımı hatırlıyorum. İndirimdeydi. Bu arada e, Amazon'un şu on bir on iki Ekim indirimiydi sanıyorum. Ee, bir arkadaşım e, yazmıştı e, bir önceki videomun altına Amazon indirimini kaçırmamamız gerektiğiyle ilgili. Kesinlikle ben de e, kitaplar özellikle söz konusuysa bu e, tavsiyelere uyuyorum. E, bu indirimden güzel kitaplar aldım. E, bazılarını indirimden önce aldım. E, yine takip ediyorum zaten. E, uygun fiyatlı olduğu zaman e, ara ara kontrol ediyorum. Bunları da yine e, indirimden önce ama yine uygun fiyatlı aldım. E, ikinci kitabım şöyle göstereyim. Tam ismi Türkiye'nin Can Damarı, Devlet Osmani'nin e, Borçları ve Islahı Parvus Efendi tarafından e, hazırlanmış. Taş Mektep Yayın Atölyesi diyor yayın evi de. Dış kapağı zaten inanılmaz güzel. Şöyle içerisinde hemen göstereyim hızlıca. İçinde belgeler var. İşte o borçlara ait olan bir belgeler. Eğer tarih e, okumaları seviyorsanız bence bakabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Bunu da yine on beş on altı lira gibi bir tutara aldığımı hatırlıyorum. Ama e, yine hepsini tek seferde almadığım için hepsinin fiyatını hatırlamıyorum. Birkaç tane şeklinde e, kısım kısım aldım. Zaten e, hatırlayabildiklerimi söylerim. Bir sonraki kitabım e, Kusursuzu Kim Kaçırdı? En iyi yapmamızı ve en iyi olmamızı engelleyen nedir? Epsilon Yayın Evi'nden çıkmış olan bir kitap. Arkasında yirmi iki liralık şöyle bir etiket fiyatı var. Ancak ben dokuz on lira gibi bir tutara aldım. Ciddi bir kitap. Şöyle göstereyim. İç sayfalarını da şu şekilde. Hani belki yazı puntolarına bakmak isteyen olur diye özellikle de içini gösteriyorum. Mesela bazı kitaplar görselli oluyor. En azından hani kararsız olanlara bir fikir olması açısından paylaşıyorum içini de.
Bir sonraki kitabım, bunu da tamamen, e, tamamen Amazon'da gezerken e, konusu ilgimi çekti. Masal ve Efsaneler, Gizemli Yerler, Say Yayınları tarafından basılmış olan bir kitap. Dünyanın Belleği koleksiyonu imiş. Bunu da yine uygun fiyatlı aldığım kitaplardan bir tanesi. Zaten iç yazıları da böyle yarısı sayfanın boş gibi çok çabuk kolayca okunabilen kitaplardan bir tanesi. Bunun fiyatını çok net hatırlamıyorum. Bir sonraki kitabım Cengiz Aytmatov'a ait İlk Öğretmenim, Ketebe Yayınlarından çıkmış. Bunu yedi ya da sekiz lira gibi bir tutara aldığımı hatırlıyorum. Bende olmayan e, kitaplarından bir tanesiydi. Yine aynı yazara ait, mutlaka e, denk gelmişsinizdir. E, bunlara Amazon'da dönem dönem indirime giriyor bunlar. Yüz Yüze isimli kitap aynı yazarın. Bende olmayan yazarın iki kitabıydı ve ince kitaplarda zaten uygun fiyatlara da aldığım için böyle bir günde birkaç saatte okunabilecek keyifli kitaplar. Bir sonraki kitabım Bana Onun Portresini Getirin. Sinemanın Ustaları, Dahileri, Hayalperestleri diyor. Ege Görgün tarafından hazırlanmış bir kitap. Şiddet estetizmin şair sinemacısı Amerikalı yönetmen Sam Peckinpah bin dokuz yüz yetmişli yıllarda önlenemez bir öfkeyle şöyle diyordu: Bana onun kellesini getirin. Sinema yazarı dostumuz Ege Görgün ise herhangi bir şiddet eylemine başvurmadan Peckinpah ustaya göndermeli ama insancıl söylemle bana onun portresini getirin diyor. O kimin portresi ya da onlar kimdir? Yeşilçam ünlüleriyle sanat dünyasına damgasını vurmuş kişilerin sıra dışı yaşamlarını öykü tadında sunuyor sizlere. Gerçekten bir dönemin renkli kişiliklerini bir seçki titizliğiyle topluca gözler önüne seriyor. Ege Görgün yıllardır kaleme alıp gazete ve dergi sayfalarında unuttuğu, ölüm sessizliğine terk ettiği o portre denemelerine sahip çıkıyor şimdi. Onlara kitap raflarında bir yaşanırlık kazandıracak, kelleler değil, o renkli insan portreleri yaşamalı hep. Agah Özgüç yazmış bu yazıyı da. Ee, içerisinde e, kitabın hani böyle özellikle yorumları okuduğumda güzel yorumlar var. Mesela şöyle göstereyim ilk sayfalarını size. Gerçi başlıkları görmeden çok bir anlaşılır olabilir mi bilemiyorum ama mesela Halit Ergenç diyor. Özellikle sinema ile ilgiliyseniz bakabileceğiniz kitaplardan bir tanesi Memduh Ün. Bu şekilde. Arkasını da şöyle göstereyim. Hemen bir sonraki kitabıma geçiyorum. Üç noktadan biri Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı yayınlarından çıkmış bir kitap. <clears throat> Çok pardon. Şöyle iç sayfalarını hızlı hızlı geçiyorum. Bunu da dokuz on lira gibi bir tutara aldığımı hatırlıyorum. Çok emin olamasam da fiyatı konusunda.
Bu da böyle bir kitap. Bunda özellikle yorumlarına baktığımda çok güzel yorumlar vardı. Bunu zaten bayağıdır takip ediyordum. Böyle listeme ekliyordum, çıkartıyordum. Ve özellikle son birkaç tane kaldığını görünce de sonradan pişman <laughs> olmamak açısından almak istedim. Şuradan devam ediyorum. İletişim Yayınlarından çıkmış olan Mahir Ünsal Eriş'e ait Benim Adım Feridun isimli kitap. Şöyle kalın kapaklı ciddi bir kitap. İç sayfalarını da şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel kitap. E, Mahir Ünsal Eriş'e ait ben de e, <clears throat> çok pardon biraz rahatsızım yine, hala toparlayamadı boğazım. E, Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde isimli kitabını okumuştum ve inanılmaz beğendim. Çok güzel, e, yani yazarın böyle kalemini, anlatımına bayıldım. Çok keyifle okudum. O yüzden e, yazarın farklı bir kitabını daha alıp okumak istedim. Ve bu kitabını gördüm. Ciltli olması özellikle ve e, dediğim gibi sayfa kalitesi de çok güzel. İçerisinde bol bol görsel var. Çok eğlenceli bir kitap. Zaten ben görselli kitap olduğu zaman dayanamıyorum. <laughs> Biliyorsunuzdur artık. O yüzden bunu da almak istedim. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. E, bilmiyorum, duruyorsa bakabilirsiniz. Bunu Amazon'dan aldım. Ve aynı kitaptan bir tane daha. Neden? Çünkü bunu da yine size aldım. Yani böyle bir güzellik kendime almışken sizleri de unutmak istemedim. Bunu kita aldığım kitapları biraz farklı farklı alıyorum. Çünkü şimdi üç dört tane ya da kaç tane şu an toplamda bilmiyorum. Hepsini birlikte bir kişiye göndereceğim. Bu arada şunu da belirtebilirsiniz. Hani beş altı kitap ya da daha fazla, tam sayısını şu an için bilemiyorum. Bunların hepsini tek bir kişiye mi hani bir çekiliş yapıp göndereyim, yoksa işte bir iki bir iki şeklinde birkaç kişiye mi göndereyim? E, bu konu hakkında e, benimle fikirlerinizi paylaşırsanız yorumlarda sevinirim. E, dediğim gibi hani böyle farklı kitaplar alıyorum. İşte bir bu tarz öykü kitabı alabilirim. İşte gerçi bu öykü kitabımı bilmiyorum ama diğer okuduğum kitabı öykü kitabıydı ama bu öykü kitabı olmayabilir. E, mesela bir tane böyle e, farklı tarzda bir kitap. Yani farklı farklı. Mesela bir tane özellikle TÜBİTAK kitabı var. Böyle farklı dallarda olmasını tercih ediyorum. Çünkü sonuçta belki hani yazarı okumaktan hoşlanmayan bir insan diğer kitaptan daha keyif alabilir diye düşündüğüm için farklı tarzda kitapları bir araya getirip göndereceğim. Ama dediğim gibi benimle fikrinizi paylaşırsanız hani bu beş altı kitabı tek bir kişiye mi göndereyim ya da işte birkaç kişiye mi bölelim? Yorumlarda benimle paylaşırsanız ben de ona göre e, birkaç video sonra bu çekilişi e, bahsedeceğim şartlarını Bir sonraki kitabım Vedat Türkali'ye ait Fatma Gül'ün Suçu Ne? Şöyle bir kitap. Hızlıca geçiyorum bunu da hemen. Bir sonraki kitabım Gömüyü Arayan Adam, Fotoğraflarla Aziz Nesin'in Yaşam Öyküsü. Derken şöyle Aziz Nesin'e ait bolca görselin olduğu bir kitap ve fotoğrafları çıktı Aziz Nesin'in de. Böyle bir kitap. Bunu da bayağıdır almak istiyordum. Nesin Yayın Evi'nden çıkmış. Zaten e, Aziz Nesin kitapları oradan çıkıyor. Bir sonraki kitabım Ankara'da Mevsimler, Ali Ulvi Özdemir, Alter Yayınları tarafından basılmış şöyle bir kitap. Arkasını göstereyim. Oldukça kalın bir kitap. Bu da yine Amazon'dan aldım. Konusu ilgimi çekti. O yüzden almak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bir sonraki kitabımı, bunu Migros'tan aldım. Ali Öztunç, Devri Mahsuni, Doğan Kitap'tan çıkmış. Aşık Mahsuni'ye ait onun hayat hikayesiyle ilgili e, olan bir kitap. İçerisinde bolca görsel var. Bu e, Migros'ta sanıyorum on dört doksan on beş lira gibi bir indirim, tek fiyat indirimine girmişti. Özellikle de e, almak istediğim kitaplardan bir tanesiydi. O yüzden görünce de aldım. Bir sonraki kitabım biliyorsunuz bir önceki videomda ya da sonraki ya da bir öncekinde e, Kerime Nadir kitapları almıştım. Daha önce yazara ait herhangi bir kitap okumadığımı söylemiştim. E, o alışverişimde Samanyolu ve Hıçkırık kitaplarını almıştım ve kitaba bayıldım. Yani ikisine de böyle birkaç saatte, hatta gece çok geç bir saatte başlamama rağmen bitmesi için böyle çok merak ettim. E, tam bir Türk filmi tadında kitapları. Gerçekten hani yorumlarda da o şekilde yazılıyordu ama tabii ki sonuçta herkes de aynı izlenimi bırakacak durum söz konusu olmayabiliyor. Ve ben de aynı tadı aldım. E, böyle Nalanlar, Kenanlar, no hayır, no olamaz şeklinde bitirdim kitapları. Bu yüzden e, yazarın e, şu anda olan, satışta olan kitaplarına baktığımda birkaç kitabı daha çıktı. Özellikle bunlardan bir tanesi Aşka Tövbe isimli bu kitap. Biraz minik cep boy bir kitap. Yani şöyle göstereyim hemen. E, bu da Doğan Kitap'tan çıkmış. İkisi arasındaki farkı şöyle görün. E, bunu hepsi buradan dokuz ya da on lira gibi bir tutara aldım. Çok keyifli ve gelir gelmez hemen okudum. Birkaç saatte bitirdim bu kitabı. Bayıldım. E, yani Amazon, hepsi burada, nereden buluyorsanız Eğer okumadıysanız Kerime Nadir'i mutlaka alın okuyun. İnanılmaz güzel. Yani böyle değerleri okumak gerekiyor gerçekten. Ben çok geç kalmışım. Keşke daha önce tanısaydım, daha önce okusaydım ve şu anda yeni basılmış olan kitapları yok yazarın. Birkaç kitabı daha var okumak istediğim, baktığımda, araştırdığımda, özellikle bin K'da güzel puan alan kitapları. Onların da böyle sahaflardan ikinci ellerini bulduğumda ya da kütüphanelerden mutlaka alıp okumayı düşünüyorum. Bir sonraki kitabım yine size aldığım kitaplardan bir tanesi. Ben de bundan daha önce vardı ve ben alıp okumuştum. Bunu da yine Amazon'dan aldım. Biraz kalın bir kitap. Peygamber Çocukları isimli bir kitap. Dediğim gibi hediye edeceğim bu kitapları farklı tarzlarda olmasına özen gösteriyorum. En azından herkesin okuma tarzına hitap eden bir kitap olması açısından. Bu da yine size hediye gelen kitaplardan. Bir sonraki kitabım Kerime Nadir'e ait Romancının Dünyası isimli kitap. Yayın evini göremedim. Hemen bakıyorum. Romancının Dünyası. Bu bir anı kitabı bu arada. Oğlak Edebiyat diyor. Evet, Oğlak Edebiyat'mış. Bir anı kitabı Kerime Nadir'in yazdığı. İşte kitaplarını yazarken ki e, duygu ve düşünceleri, neler hissetti, yaşadıkları gibi anılarından bahsetmiş Kerime Nadir. Şimdi diğer kitaplarını alıp okudum ve e, birkaç kitabın içerisinde ön sözünde de Selim İleri'nin ön sözünde e, bu kitaba bazı göndermeler vardı. Bu nedenle de alıp bunu okumak istedim. Bunu da hemen kısa bir süre içerisinde okuyacağım, yazarın diğer kitaplarını okuyup bitirdiğim için. Bir sonraki kitabım, bunun bende serisi vardı. Daha önce almıştım. Hatta şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Evet, şunlar şöyle göstereyim. Aynı serinin devamı olan Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Şuraya koyayım. Ece Ayhan. Şiirimiz Mor Külhani'dir Abiler. İçinde şöyle göstereyim. Yine o serinin devamı olan ve eksik kalmasını istemediğim için aldığım kitaplardan biri. Bir sonraki kitabım Kerime Nadir'e ait Dehşet Gecesi. Macera Perest kitaplar. Bu da e, Türkiye'nin ilk korku romanlarından olduğu söyleniyor. Şöyle bir kitap. Bunu henüz okumadım. Bunu da hemen kısa bir süre içerisinde okumayı düşünüyorum. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Bunu Amazon'dan aldım. Bir sonraki kitabım yine diğer az önce göstermiş olduğum seriden eksik kalanlardan. Nurullah Ataç'a ait Gene Yalnızlık. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış sekizinci baskı. Bir sonraki kitabım Firuzan'a ait Sevda Dolu Bir Yaz. Yapı Kredi Yayınları. Firuzan'ın bende Parasız Yatılı isimli kitabı vardı daha öncesinde. Bunu da böyle gördüm, merak ettim ve özellikle kitabın kapağına bayıldım. Yani şu çizimin güzelliğine bakar mısınız? Harika.
Ve mis gibi kitap kokuyor. Çok güzel. Yani inanılmaz güzel bu kokuyu. Sanıyorum böyle şu an kitap severler bu videoyu izlerken anlayacaklardır. Bu kitaplar geldiği zaman böyle açıp koklamak, özellikle o kargoyu açtığınızdaki o yayılan koku inanılmaz mutlu ediyor. Çok huzur veriyor insana. Bu kitabım da böyle. Bunun da fiyatını hatırlamıyorum. Bir sonraki kitabım Mehmet Zihni, Mehmet Said Münkiz tercümesi. Hazırlayan Furkan Ustakurt. Bu da Vakıfbank Kültür Yayınları'na ait olan bir kitapmış. İçerisini şöyle göstereyim. Bunu ben e, Gazali'nin bir kitabı olarak e, düşünerek aldım. Evet. İmam-ı Hümam ve Hüccetül İslam Ebu Hamid Muhammed el-Gazali Hazretlerinin Nam Risalelerinin tercümesi fihristidir diyor. Gazali'ye ait bir eser olarak bildiğim için aldım ama e, acaba hani bir yanlışlık olmuş olabilirim diye, yeni geldi çünkü bazıları bugün inceleyemedim. Şimdi açtım kolileri ve hemen video çekmeye oturdum. Arkasını şöyle göstereyim. Harika güzel kokuyorlar, mis gibi. Bir sonraki kitabım uzun zamandır almak istediğim ve ertelediğim kitaplardan da, nasılsa stokta sürekli var, mutlaka bulurum dediğim kitaplardan da, ama baktım ki fiyatı her geçen gün artıyor. Yani yaklaşık bir iki senedir almak istediğim bir kitaptı ama devamını bulabilirim şeklinde sürekli ertelediğim bir kitaptı. Can Yayınlarından zaten hepimizin bildiği şöyle merak ettiğim, okumak istediğim bir kitaptı. Şöyle iç sayfalarını göstereyim hızlıca. Çeviri Nihal Yiğin Obalı tarafından yapılmış çevirisi de. Bu da yine bayağıdır merak ettiğim bir kitaptı. Bunu on bir on iki Ekim indiriminden aldım. Bakırköy Akıl Hastanesi'nin Gizli Tarihi, editörler Betül Yalçıner, Peykan Gökalp, Cem Mumcu, Okuyan Us tarafından basılmış olan bir kitap. Dördüncü basılmış bendeki. E, boyut olarak biraz büyük bir kitap. Bunu bayağıdır merak ediyordum. Almak istiyordum. Şöyle. Bunu da en yakın zamanda ilk fırsatta okuyacağım. Ee, bir sonraki kitabım Hepsi Burada kampanyasından aldım bunu. Mukaddime. İbn Haldun'a ait. İlgi Yayın, e, İlgi Kültür Sanat tarafından basılmış olan bir kitap. Şöyle kutulu geliyor. İki tane cildi var içerisinde. Bunu Hepsi Burada'dan yüz T L üzerinde ya da yüz elli miydi? yüz ya da yüz elli T L üzerinde elli liralık bir indirim kampanyası vardı. Bu kitabı ve Kerime Nadir kitaplarını hepsini beraber sanıyorum doksan doksan bir lira gibi bir tutara aldım üç kitabı. İçerisinde şöyle iki cilt çıkıyor. Bunlar normal karton kapaklı. Bayağıdır almak istediğim bir kitaptı. Özellikle ciltli olanları inanılmaz yüksekti bunun. Ee, ve bu şekilde kutulu olması da kitabı e, koruyacağı için kutulu olmasını tercih ettim ve uygun da bir fiyata aldım indirimde. Şöyle göstereyim iç sayfalarını da bu şekilde. Tabii uygunu aldığım için oldukça mutluyum. Ee, hepsi burada da o e, şeyle e, kampanyayla bayağı bir uygun fiyata geldi bu da bana. Bir sonraki kitabım Türk Şiirinde Çanakkale Muharebeleri, Ömer Çakır, Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı Yayınları tarafından çıkmış. Bunu ben ciltli olarak aldım ancak ciltsiz geldi bana. Şöyle iç sayfalarını gösterip hemen hızlıca geçiyorum. Bir sonraki kitabım e, Elips Kitap tarafından basılmış Sen ve Ben, Muazzez Tahsin Berkan tarafından yazılmış. E, Kerime Nadir kitaplarını araştırırken e, bu yazarın da yine o dönemlerde yazan bir yazar olduğunu öğrendim. Daha önce hiç okumadım, tanımadığım bir yazardı. O yüzden ona ait de böyle bir kitap almak istedim. Yazarla ilk tanışma kitabımız olacak. Ee, şöyle minik bir kitap diğerlerine göre. Fiyat olarak da yirmi yedi lira gibi bir tutardı fiyatı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Bir sonraki kitabım Faruk Nafiz Çamlıbel, Han Duvarları, Toplu Şiirler, Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Okul döneminde, özellikle lise döneminde çok sevdiğim ve çok okuduğum bir yazardı. Özellikle Han Duvarları şiirine bayılıyorum. Çok güzel bir şiir kitabı bence. Eğer şiir okumayı seviyorsanız bakabilirsiniz. Bayılıyorum. Narsizm üzerine bunu dokuz liraya aldım. Bundan daha önce almıştım farklı birkaç serisini. Tek tek böyle alışverişimi işte o Amazon'un beş lira, beş adet üzerine yüzde beş indirim, on adet üzerine yüzde on indirimlik kampanyasını tamamlamak için bu kitapları ekliyorum. Bunlarla da işte bu seriyi tamamlarım diye düşünüyorum bu şekilde bir iki bir iki alarak. Bir sonraki kitabım Erhan Kolbaşı'ya ait Kozmik Dokunuş ve Erhan Kolbaşı'ya ait Galaktik Diplomasi. Bu kitaplar Destek Yayınları tarafından çıkmış. Bunları bayağıdır almak istiyordum. Şu kitap Amazon'da otuz liraydı. Bu kitapta basımı yoktu ve nadir kitapta işte iki yüz elli üç yüz liralara falan görmüştüm. Ve bu ikisini dolaptan aldım. Dolapta ikisi yirmi beş ya da otuz lira gibiydi. İçerisinde bazı kısımlarında birkaç çizik var.
E, kitabın bazı yerlerinde böyle bir iki çizik var. Şöyle gördüğünüz gibi. Benim için önemli değil. Sonuçta okumaya engel bir durum söz konusu değil. Herhangi bir yırtık yok, sararma yok, e, hasar yok kitaplarda. Şunda hele özellikle çizik bile yok diye gördüm ama şöyle size de göstereyim. otuz liraya aldım. Bir de kargo bedava kampanyası vardı. Yani e, tanesi on beş liraya gelmiş oldu. Basım olmadığı için zaten e, inanılmaz uçuk fiyatlar koyuyorlar nadir kitapta. Bu nedenle de alıp hem okumak hem de kitaplığımda bulunmasını istedim. Özellikle şu kitaba bayılıyorum. Bayağıdır almak istiyordum. Şöyle arkasını göstereyim. Dünya dışı uygarlıklar içinde bulunduğumuz zamanda neden buradalar? U F O dünya dışı varlıklar konusu neden dünya için son derece kritik öneme sahip? Dünya tarihinin en kapsamlı örtbas sistemi nasıl kurgulandı? Galaktik bir uygarlık bin dokuz yüz elli dört yılında dünyaya nasıl bir program önerdi? İlk dünya dışı mülteciler kimlerdi? Gibi devam eden böyle ilgi çekici konular var. Erhan Kolbaşı'nın YouTube'daki videolarını ve katıldığı programlara ait videoları da izliyorum ve çok seviyorum. Bence çok güzel bilgiler paylaşıyor günümüz insanları için. O yüzden bu iki kitabı da alıp okumak. Sonraki kitabım Kerime Nadir'e ait Funda isimli kitap. Yine Doğan Kitap'tan çıkmış minik bir kitap. Bunu da gelir gelmez hemen yine okudum. Bayıldım. Yani böyle inanılmaz güzel kitapları. Keşke hani eski daha önceki basımları da şu an basılsa ve onları da tekrar alıp okusak. Böyle birkaç saatte bir çayla kahveyle hemen okunabilecek kitaplar çok güzel. Keşke daha önce alıp okusaymışım yazara ait kitapları. Bir sonraki kitabım yine Kerime Nadir'le aynı dönemde yazmış olduğunu yaptığım araştırmalardan anladım. Ama hani yanlış biliyor da olabilirim. Eğer yanlışsam bana yazın lütfen, düzeltin. Esat Mahmut Karakurt, Kadın İsterse isimli roman. Bu da yine e, Kerime Nadir gibi e, o zamana ait e, yazarlardan olduğu bilgisine ulaştım ama çok da detaylı bakamadım. Bakalım hemen. bin dokuz yüz elli dört altmış yılları arasında Urfa Milletvekilliği yapmış. altmış bir altmış altı yılları arasında senatörlük yapmış. Galatasaray Lisesi Türkçe öğretmenliği yapmış. Sanıyorum Kerime Nadir'den daha sonraki dönemde e, yazmış bu yazarımız Esat Mahmut Karakurt. Yazarla ilk tanışma kitabımız olacak. E, o yüzden bir tane kitabını aldım. Okuyacağım. Bakalım hani dilini, e, anlatımını Kerime Nadir kadar sevebilecek miyim? E, tabii ki her yazarın yeri ayrı, kıyaslamak e, çok da doğru olmaz ama böyle hani aynı tadı alabildiğini e, söyleyen yorumlara güvenerek aldım bunu da. Eğer e, Yani dilini anlayabilirsem daha e, sonra farklı kitaplarını da almayı düşünürüm yazarın. Ve alışverişimdeki son iki kitaba geldik. Bunlar da bugün geldi. E, otuz sekiz lira kırk lira gibi tutarlara aldım bunun e, tanesini. E, bu Say Yayınlarından çıkmış olan Resmin Temelleri, Resim Eğitim Dizisi bir isimli kitap. E, resimle ilgileniyorum. Ara ara böyle resimler yapıyorum kendi çapımda. E, o yüzden ilgimi çekti. İlerleyen dönemde çocuklarımın da işine yarayabileceğini düşündüğüm için kitaplığımda da bu tarz eserlerden hiç yoktu. O yüzden almak istedim. Kuşe kağıda basılmış. E, kağıt kapağı var ama oldukça kalın. Şöyle göstereyim. Hem anlatım hem görseller inanılmaz güzel. Dediğim gibi otuz sekiz kırk lira gibi tutarlara aldığım kitaplardan. Şöyle. Ops. <laughs> Bu şekilde. Arkasını şöyle göstereyim bakmak isterseniz. Bunu Amazon'dan aldım bu arada. Ve son kitabım Say Yayınlarından Desen Temel Süreçler Resim Eğitim Dizisi iki Mustafa Orkun Müftüoğlu tarafından hazırlanmış. Diğer kitabın devamı olan yine aynı kalitede, aynı kağıt türüne ait bir kitap. Bu da desenlerle ilgili olan detayları veriyor. Çizimle ilgili. Sanıyorum perspektif çalışmalarından bahsediyor. Çok okuyamadım. Yeni geldi. Çok böyle inceleme fırsatım olmadı. Hemen kargoları açıp paylaşmak istedim sizlerle. Bu da bu şekilde bir kitap. Bunu da dediğim gibi birini otuz sekiz, birini kırk gibi e, rakamlara aldım. E, benim şu an için paylaşacaklarım bu kadar. Bir sonraki paylaşımımda e, açıkçası şöyle e, Kasım ayına kadar sanıyorum Kasım'da bu e, şanslı cuma günleri oluyor. E, yine bir indirim yaparlar diye düşünüyorum. Kitap siteleri ya da Amazon, bilmiyorum hangisine denk gelirim, hangisine daha güzel indirimler yakalayabilirim. Tabii ki kitap severlerin her zaman alışveriş listelerinde almayı bekleyen kitaplar oluyor. Ekim ayında tekrar yeni bir alışveriş yapmayı şu an için düşünmüyorum. E, bu arada aylık hedef, e, çok özür diliyorum, yıllık hedefim e, yüzdü bin K'da, yüz kitap hedefim vardı. Şu an doksan yedi ya da doksan sekizlerde olmam gerekiyor. Bir yandan da onu e, tamamlayıp e, üzerine çıkmaya çalışıyorum. Böyle e, şu an okuma listem bitti. E, o araya ek kitaplar da soktum. Böyle çok merak ettiğim. Mesela bu Kerime Nadir'in kitapları gelir gelmez onları hemen okudum.
Ee, onları ve yarım bir iki kitabım var. Onları bitirmek istiyorum. Ee, daha sonrasında da böyle e, biraz daha azaltmak istiyorum en azından e, kitaplarım. Çünkü elimde şu an okunmamış çok fazla kitabım var. Ama tabii indirimde görünce yine dayanamayıp alıyoruz. Her geçen gün fiyatları da arttığı için en azından bir sonraki indirimde daha yüksek fiyata alacağımızı düşünerek kaçırmak istemiyoruz istediğimiz kitapları. Ama şu an için Kasım'a kadar alışveriş yapmayı düşünmüyorum. Ee, Kasım ayında eğer büyük bir indirim yakalarsam, e, güzel böyle e, gerçekten hani böyle hak edecek <laughs> derecede, e, çünkü evde şu an inanılmaz derecede okunmamış kitabım birikti. E, bir sonraki videomda da artık hani duruma göre ya o zaman bahsederim. E, aşağıda yorumlara yazarsanız hani çekilişi ne şekilde yapayım, işte tek kişiye mi göndereyim ya da birkaç kişiye mi bölelim şeklinde yorumlarınızı paylaşırsanız benimle, en azından ben de o şekilde e, çekilişi yaparım. Bunun dışında paylaşacaklarım bu kadar. Bir sonraki paylaşımımda, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli günler, keyifli okumalar diliyorum. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.